Hani yemeğe gidecektik? Neden buraya geldik?
Birazdan gideriz. Burayı bir gör istedim. Çocukluk sığınağımdı burası. Gelip saklanırdım bir kuytu köşeye. Kimse bulamazdı. Kimse bilemezdi. Şimdi ilk defa paylaşabileceğim biri var. Soğuk ve sevgisiz evimizden uzakta, burada durup dalgaları izlerdim. Bir de bakardım akşam olmuş. Benim arkadaşlarım bu deniz, bu gök, bu dalgalardı. Çocuktum, masumdum o zamanlar. Dünya korkunçmuş, sefilmiş bilmiyordum ki. Bir daha da buraya gelmeye yüzüm olmadı. İçimde saf bir şeyler kalsın diye belki. Gelmedim. Gelmek istemedim.
Kirlendiğini mi düşünüyorsun?
Hangimiz kirlenmedik ki? Sen içimdeki kör karanlığı aydınlattın Filiz. Yanımda olmasan buraya tekrar gelemezdim. Çok teşekkür ederim. Yeniden masum olabilir mi insan Filiz? Bütün kötü şeyleri silmek mümkün mü?
Sanmam. Geri dönüp değiştirmek mümkün olmadığına göre silmek, unutmak da mümkün değil. Mesela birine zarar vermişsek, canını acıtmışsak, biz nasıl unutmuyorsak o da unutmuyor. Ben ilahi adalete inanıyorum. Er ya da geç. Her şeyin hesabı verilir. Bedeli ödenir. Ama sen bir karıncayı bile incitemezsin değil mi Cem? Hadi gidelim. Serin oldu.
Çayları içeride içeceğiz, gelsene.
Burası iyi. Sonra gelirim.
Bayağıdır dertleşemiyoruz seninle abi. Özlüyorum vallahi eski günleri.
Öyle. Bir hengamedir gidiyor.
Abi, demin baktım da sana. Aslı'yı seviyor musun, sevmiyor musun kafam karıştı. Sen mutlu musun?
Ben onu unutamıyorum Fahriye. Ne yapsam faydası yok.
Unutabileceğini düşünmüştüm. Yanılmışım demek. Çivi çiviyi söker deyip Filiz'in boşluğunu Aslı'yla doldurmak istedim biliyorum. Ama galiba ikisine de yazık oldu. Madem bu kadar seviyordun belki de Filiz'e sahip çıkmalıydın. Aslı'ya yüzük taktığına pişmansın değil mi?
Bunları konuşsak ne değişecek ki? Filiz evleniyormuş. Ben yolumu çizmişim. O da kendi yolunu çizmiş. Günahıyla sevabıyla bu iş bitmiş. Ona kıyamıyorum ki Fahriye. O herife layık göremiyorum. Hayatı iyi mi gidiyor? Mutlu mu değil mi? Hep merak edeceğim.
Çaylar ayağınıza geldi.
Aslı iyi misin?
Aslı?
He?
Yok bir şey, iyiyim.
Doktoru dinlemezsen böyle olur. Bak bir daha yorma kendini. Otur şuraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.